Takip ediyor. Yine döneceğiz bir gelişme olduğu takdirde. Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe görüşmeleri öncesi bütçe raporu gerginliği yaşandı. Bütçe komisyon raporundaki B D P'li üyelerin muhalefet şerhinde yer alan Türkiye Kürdistan'ı ifadesi genel kurulda tansiyonu yükseltti. AK Parti ve M H P gruplarının itirazları üzerine rapordan ifadeler çıkartıldı ancak genel kurulda tansiyon yükseldi. Kavga çıktı. B D P'li İdris Baluken, M H P'li Özcan Yeniçeri'ye yumruk atmaya çalıştı. Araya vekiller girdi.
Ağlamasın diye, analar ağlamasın diye bir çözüm iradesi koyuyoruz. Fakat koyduğumuz bu çözüm iradesi bu ülkenin bölünmesi, parçalanması ve birilerinin art niyetine malzeme olması için konulmamıştır.
Herkes görüşünü açıklayacak ama zorbalığı kabul etmeyiz.
Sayın Milletvekili, birleşime beş dakika ara veriyorum.
Saldırıyı kabul etmeyiz. Tehdidi kabul etmeyiz. Burada işte
Meclis Genel Kurulu'nda tansiyonu bu defa bütçe tasarısı raporundaki Türkiye Kürdistan'ı ifadesi yükseltti. AK Parti ve M H P, B D P'nin muhalefet şerhinde yer alan ifadenin anayasaya aykırı olduğunu ve rapordan çıkartılmasını talep etti.
Yazdığınız muhalefet şerhinde hiçbir iyi niyet bulunmamaktadır. Hiç kimse bizim bu iyi niyetimizi, bu samimiyetimizi istismar etmeye kalkmasın. Zira bizim iyi niyetimiz kadar aklımızda, öngörümüzde bu ülkeye duyduğumuz sevgi de keskindir, güçlüdür. Kimse bunu sınamaya kalkışmasın.
Talep Türkiye Kürdistan'ı ifadesinin söz konusu rapordan çıkartılması ve raporun yeniden bastırılmasıydı. B D P Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan'ın sözleri genel kurulda gerilimi tırmandırdı.
siz ki buradan Kürtleri çıkarırsanız bu meclis Türklerin meclisi olur. Kürtlerin meclisi olmaz. Ünal Bey, Ünal Bey, burası Kürtlerin meclisi olmaz. Siz hayatınızın kumarını oynuyorsunuz. Ne yaptığınızın farkında değilsiniz.
Hasip Kaplan sözlerini bitirmeden M H P ve B D P sıralarında gerginlik yaşandı. M H P'li Özcan Yeniçeri ile B D P'li İdris Baluken birbirlerinin üzerlerine yürüdü. Baluken Yeniçeri'ye yumruk atmaya çalıştı. Oturumu yöneten Meclis Başkan Vekili Sadık Yakut mecburen ara verdi. Meclis T V yayınını kesti ancak o anlar fotoğraf karelerine yansıdı.
Milletvekili, birleşime beş dakika ara veriyorum.
Saldırıyı kabul etmeyiz. Tehdidi kabul etmeyiz. Burada işte
Vekiller sakinleşince parti temsilcileri itirazı yeniden dillendirdi.
Kürdistan'da eşitsiz gelişim ve ekonomik sömürü, böyle bir ifadeyi biz bu mecliste kabul edemeyiz. Kürt siyasi tutsak ifadesini kabul edemeyiz. Kürt halk önderi ifadesini kabul edemeyiz.
B D P'lilerin itirazları arasında söz konusu ifadelerin rapordan çıkartılması oylandı ve kabul edildi. Oylama sonucunda ifadeler rapordan çıkartıldı.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Birleşime beş dakika ara veriyorum.
Bugün meclis